Bu güzel ve bir o kadar özel mekanı bu noktaya getirmek için çok çalıştık. Çok çabaladık. Ve şimdi çok şükür ki mekanımızın en özel gününde en özel insanları, en özel insanlarla birlikte bu anı yaşıyoruz. Diyarbakır'ımıza bu ve bunun gibi nice güzel işleri yapmayı Rabbim bizlere nasip etsin. Memleketimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bizim bugünlere gelmemizde en büyük pay sahibi olan paydaşımız Gabba'nın, Gabba'ya ne kadar teşekkür etsek az, özel tasarım mimarisini Diyarbakır'a taşımamıza en büyük vesile olan Murat Fener abimi buraya davet etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii böyle politik, siyasi konuşmalar hiç beceremem. Doğal olmak lazım. Gabba segmentinde, sınıfında gerçekten kaliteyi insanlara taşımak isteyen, Türkiye'den bir dünya markası, mobilyada bir dünya markası oluşturmak isteyen vizyoner, vizyon sahibi tesisleriyle, üretim parkuruyla, torna bayileriyle bir bütün çok klas bir firma.
Ses, ses, ses.
Furkan'ın Diyarbakır'daki yüzümüz olması bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü onun o aşkı, enerjisi bizlere de enerji katıyor. Enerjisi yüksek insanlarla yol almak ilk hedefimiz. Ben huzurlarınızda önce hayırlı olsun, sonra da çok çok teşekkür ederim diyorum.
Hepinizin ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Lütfen buyurun.